Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Kılınç. Hepiniz videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Evet, bugün arkadaşlar sizinle beraber bir sihir yapacağım yine. Ve yanımda da Hamza var. Hamza ile beraber sihir yapacağım. Hamza'ya sihir yapacağım arkadaşlar. Şimdi elimde görmüş olduğunuz gibi şöyle unolar var şöyle arkadaşlar. üç tane böyle üç deste halinde uno var. Şimdi şunları bunları yani şu yeni aldıklarımı şöyle kenara koyabilirim. Bunların çok bir önemi yok. Önemli olan bu. Şimdi arkadaşlar buradan Hamza'ya şöyle birazcık kart çekmesini rica edeceğim. Hamza şöyle heh, sana veriyorum. Kartlarını tek tek say.
Teşekkürler. Tamam abi.
Bu şekilde bu şekilde say, tamam mı? Bu şekilde bu şekilde.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım say. Ben bakmıyorum.
Bakma.
Ama kameraya göster. Kameraya göstermiyorsun.
Hı.
Şöyle say. Say şimdi. Heh. Say.
Saydım.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saydı. Şimdi Hamza bunları şöyle alıp şöyle bir kenara koymanı rica ediyorum. Evet.
Tamam, şuraya koydum.
Şurada. Ben de şurada bir tane kağıt almıştım. Onu da Hamza'ya veriyorum. Hamza bunu da al. Onu da koy kartın yanına.
Bunu, bunu şuraya koyayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya ben şöyle birazcık kart dizeceğim. Ve Hamza da ondan sonra devamını getireceğiz. Şöyle kartları diziyorum. Siz göremiyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Dur bir dakika arkadaşlar. Şunu bir dizeyim. Evet, şöyle birkaç tane kart dizdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle birkaç tane kart dizdim. Şimdi Hamza bak şuradan başlayarak bir, iki, üç, dört bu şekilde kaç tane orada kart varsa bu şekilde say.
Şuradan.
Evet, buradan bir, iki, üç, dört, beş o şekilde say. Kaç tane varsa.
Tamam. Tamam.
Ben bakmıyorum.
Tamam.
Saydım. Şimdi arkadaşlar Hamza'nın seçtiği kart buydu. Değil mi Hamza? Evet. Şimdi buydu ve arkadaşlar şöyle Hamza kartının en altındaki kartı şöyle seyircilere gösterebilir miyiz? Bir dakika, ben gözükmüyorum. Evet, artı dört kart. Bir de şu kağıdını açıp gösterebilir misin acaba?
Arkadaşlar mı? Bir de.
Evet.
Bir de kendim bakayım.
Açamıyorum. Evet arkadaşlar. Dört kart çek.
Şimdi burada tam gözükmüyor. Ee, selfie olarak çektiğim için ben bunu normal bir şekilde kamerada gösteririm videoda. Yani burada dört kart çek yazıyor. Okuyabiliyorsunuz ama göstereceğim şimdi. Sonrasında arkadaşlar şurada kartlarımız vardı hatırlıyorsanız. Şöyle bir deste vardı. Desteden bir üstten alıyorum. Bir tane de alttan alıyorum. Bir tane daha üstten alıyorum. Bir tane daha alttan alıyorum. Toplam dört tane dört kart çek oldu. Sonrasında bir diğer destemiz de vardı. Ben niye gözükmüyorum? Yine en üstten bir tane alıyorum. Artı dört kart. Bir tane de en alttan şöyle alıyorum. Artı dört kart. Bir tane daha en üstten alıyorum. Artı dört kart. Ve en alttan da bir tane daha alırsam bence yeterlidir. Şaşırdınız mı arkadaşlar? Ee, yorumlara bekliyorum. Yani güzeldi bence. Eğer nasıl yapıldığını istiyorsanız arkadaşlar gerçekten çok güzel yani. Ben bunu bayağı sevdim. Eğer nasıl yapılmasını ya, nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanalda abone olursanız güzel olur. İleriki videolarda belki bunun nasıl yapıldığını anlatabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.